Bu ne?
Kontrat.
Şartlarınız ne kadar ağır olabilir ki?
Odamda sessizlik ve yalnızlık istiyorum.
Çift Kişilik Oda dizisinde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanacak büyük sürprizler ve büyük şoklar bizleri bekliyor olacak. Kaan ve Nilüfer'in serüveni yeni başladı. Büyük zorluklarla kendi yoluna bakmaya çalışan Nilüfer her ne olursa olsun gönlünü Kaan'a kaptıracak. İkili arasında çıkacak büyük aşk ise onları o otele mahkum edecek. Hal böyleyken Sevil her şeyi elinin altında tutarken Kaan'ın kalması onun için büyük bir tehdit. Ve yeni bölümde Sevil'in büyük oyunlar oynamasına sebep olmuş olacak. Böylelikle Kaan da kendi cephesine geçip savaşmaya devam edecek. Nilüfer ise Kaan için her ne kadar bir şey yapmasa bile yeni bölümde ikilinin baş başa sahneleri ve komik anlar bizleri bekliyor olacak. Şimdi sizler de bu şekilde efsane başlayan dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.